Bu görselde yer alan bilgiler göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisi doğru olmaz? A seçeneğinde Türkler bazı renkler ile hayvanları özdeşleştirmişlerdir diyorlar. Evet, bakınız atlar, geyikler var beyaz renkte. Bunu söyleyebiliriz. Kuzeye özgü kavramların çoğu somut niteliktedir diyor. Bakalım kuzeye kara, Karadeniz, su, soğuk, bunların hepsi somut ifadeler. Somut ağırlıklı. O zaman B seçeneği de söylenebilir. Bazı zaman dilimleri de renk ve yönlerde rol almıştır diyor. Evet, bakınız burada gece var mesela. Burada öğle var. Bunlar. Burada da akşam var. Bu da söylenebilir. Türkler hayatlarının merkezine ailelerini ve devletlerini koymuştur. Yani bu hayatlarının merkezi ile ilgili bir detayı burada göremiyoruz. Sadece yön olarak e, rengin temsili, merkez sarı diye bir renk var. Bu da aile, zenginlik, altın, hükümdarlık, atalar deniyor. Ama hayatlarının merkezlerine koyup koymadığını bilemeyiz. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.